Efendim günaydın. Sağlığına özen gösterip bu konuda yetkin isimlerden doğru bilgileri almak isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Değerli izleyiciler, Sağlık Merkezi'nde bu sabah yaz ayları öncesinde selülit tedavisi, saç ve cilde uygulanan mezoterapiyi, yine cilt gençleştirmede kullanılan P R P'nin ne olduğunu ve nasıl uygulandığını, lipolizi ve botoksla dolguyu konuşacağız. Konuğumuzsa Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden dermatoloji uzmanı Doktor Ektan Demir olacak ve sizlerden gelen sorulara da cevap verecek. Yaz geliyor ve kış boyu kuruyan cildimiz, matlaşan saçlarımız, kısacası tüm vücudumuz için artık bakım vakti. Mezoterapi nedir? Saç ve cilde nasıl uygulanıyor? Mezoterapi ve lipolizle selülit tedavi ediliyor mu? P R P ile cilt gençleştirilebilir mi? Kırışıklık ve leke tedavisi nasıl yapılır? Sağlık Merkezi'nde. Evet efendim, yaz geliyor. Şunun şurasında birkaç ay kaldı. Etrafımdaki tüm hanımlarda panik görüyorum. Artık selülitlerden kurtulmak lazım, kilo vermek lazım. Efendim ciltteki kırışıklıklardan, lekelerden kurtulmak lazım diyor hanımlar. Ve aslında özellikle metropol erkeği de bunlara artık özen gösteriyor. Bütün bunları konuşacağız bugün. Konuğumuz Maltepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden dermatoloji uzmanı Doktor Ektan Demir. Değerli izleyiciler, yarım saat süresince sıfır iki yüz on iki alan koduyla dört yüz yetmiş üç yirmi dört yirmi dört, dört yüz yetmiş üç yirmi dört çift sıfır ya da sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz yedi altmış elli yedi nol telefonlardan arayarak dermatoloji uzmanı Doktor Ektan Demir'e sizler de sorularınızı ben gibi yöneltebilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Kimseye sıra vermeyeceğim. Bütün soruları ben soracağım.
<laughs> Dinliyorum. <laughs>
<laughs> Peki hemen başlayacağım. Hocam şimdi hakikaten yaz gelirken böyle Şubat sonları başlıyoruz. Hani doğa uyanırken insanoğlu da daha güzelleşmek istiyor. Değil mi? Yanılmıyorum.
Evet.
Kliniklerde durum nedir şu an?
Kesinlikle öyle. Herhalde yaratılışımızla ilgili hormonlarımızda bir canlanma oluyor.
Hı. Hı.
İnsana baharla birlikte bir yaşama neşesi, şevki geliyor.
Ha.
Böyle bu tür bakımlar, güzelleşme istekleri artıyor. Ama bize biraz haksızlık ediyorsunuz.
Neden?
Genelde bayanlar istiyormuş gibi yapıyorsunuz. Artık biz de istiyoruz. <laughs>
<laughs> Kesinlikle kliniklerde Durum nedir? Son zamanlarda yoğunlaşma, erkek hasta daha mı çok geliyor?
E, tabii ki erkek hastaların bu tür talepleri gittikçe artıyor. Henüz bayanlara yetişemedik ama gittikçe.
Ne yaptırıyorlar mesela? Merak ettim. Küçücük dedikodu yapalım.
E, bizim erke- erkeklerin en büyük sıkıntıları saç.
Dökülen saçlar.
Dökülen saçlar. E, her ne kadar bununla ilgili biraz kendimizi tatmin etmeye çalışsak da mesela akıl ile kıl bir arada olmaz gibi şeyler uydurup <laughs>
Ha. Hı hı. <laughs> Böyle değil mi? Şehir efsaneleri var.
ama bizim en büyük derdimiz erkeklerin saç dökülmesi.
Saç dökülmesi.
Evet.
Şimdi saç dökülmesiyle başlamayalım. Biz selülitle hanımlardan başlayalım.
Başlamayalım.
Selülit erkeklerin hiçbir zaman derdi olmaz. Peki neden erkekte selülit olmaz da kadında olur?
Olmaz.
Hadi onu soralım.
Tamamen hormonal etkenlerden ve yağ dokusunun yapısından kaynaklanıyor.
Hı.
Bayanlar bu konuda biraz daha şanssızlar.
Hı hı.
E, çünkü bayanlarda hormonal, özellikle kadınlık hormonu dediğimiz östrojen ve diğer hormonların etkisiyle yağ dokusunda artma, dokularda konjesyon dediğimiz e, staz toplanmadan
Hı.
dolayı e, yağ dokusu oluşması ve yağ dokusunun kalınlaşmasına daha yatkındır kadınlar. Bunun bir de genetik yönleri var.
Hı. Özelliği var.
Yani çok nedenleri var selülitin.
Peki selülit niye oluyor? O böyle portakal kabuğu gibi e, büzük büzük ki mankenlerde bile oluyor.
Hmm.
otuz dört bedenlerde dahi oluyor.
Evet.
Yani şişmanlıkla çok alakalı değil zannediyorum.
Şişmanlıkla alakası hem var hem yok. Selülitin en önemli nedenlerinden biri genetik nedenlerdir.
Anneniz selülitliyse siz de selülitli mi olacaksınız?
Ee, selülitli oluyorsunuz. O bir yatkınlık çok önemli. Onun dışında e, evlendikten sonra hamilelik, doğum yapma gibi nedenler selülitin en büyük nedenlerinden biri oluyor yine.
Hı hı.
Tabii bunun çok nedenleri var. Ee, öncelikle selülit çok erken yaşlarda, yirmi yaşından önce bile başlayabiliyor.
Hı.
Kadınlarda ergenlik yaşından sonra hemen selülit başlayabiliyor. Tabii yaş ilerledikçe selülitin e, ortaya çıkması artıyor. Neden olur? Selülitin en büyük nedenlerinden biri dediğimiz gibi bir e, fizyolojik selülittir. Yani herhangi bir hastalığa bağlı olmaksızın sadece kozmetik görünüm olarak oluşan ve daha çok genetik yatkınlıktan kaynaklanan selülit. E, postural bozukluk dediğimiz duruş pozisyon bozuklukları selülite neden olan sebeplerden biridir. Hormonal dengesizlikler selülite neden olabiliyor.
Hı hı.
Ee, ama kadınlarda dediğimiz gibi özellikle östrojen hormonunun artmasından dolayı zaten hamilelik falan gibi durumlarda da onların artmasıyla e, yağ dokusunda bir artış söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Zaten ha, buradan selülitin tanımını yapalım. Selülit nedir? Selülit yağ dokusunun artması, peltemsi bir kıvama gelmesi, dış görünüş olarak da böyle bazen kendiliğinden bazen de böyle avucumuzla parmaklarımızla sıkınca portakal kabuğu görünümüne, görünümünün oluşmasıdır selülit.
Hı. Hı. Hı.
Tabii ne olur? Selülit gittikçe arttıkça Dış görünüş olarak bakınca da e, vücudun, bacağın veya selülit neredeyse oranın kontürü, düzgünlüğü bozuluyor. Yer yer çökmeler olur, dalgalı olur.
Dalgalı dalgalı.
<clears throat> Bu da cilt altındaki yağ dokusu incelendiğinde peltemsi jöle gibi bir kıvama geliyor ve daha ilerlemiş formlarında da adeta o yağ dokusunda kireçlenmeler haline geliyor.
Şu görüntüyü donduralım arkadaşlar. Burada selülitli bacak değil mi bunlar hocam?
Evet, maalesef.
Magazin dünyasında da frikik vermemek gerekiyor değil mi?
<laughs>
Genelde bakıyoruz frikik verildi mi? Aa, selülitleri var deniliyor. Çok fena. Ee, şimdi e, selülit nerelerde en çok oluyor vücutta?
Evet. Selülit tabii vücudun birçok yerinde olabilir ama en çok gördüğümüz yer kalça, basen ve bacaklar. Ee, yine kollarda, üst kollarda olabiliyor.
Hmm.
Ee,
Karında örneğin oluyor mu? Bel, karın.
karında çok fazla olmuyor selülit. Olur ama çok fazla kilolu olanlar da olur ama çok kilolu olmayanlarda bile kalça, basen ve bacaklarda, uyluk üst taraflarında çok yoğun selülit olabilmekte.
Beslenmeyle alakası var mı hocam? Böyle söylerler ama.
Beslenmeyle tabii ki yüzde yüz alakası var ama daha çok hani şunu yiyin selülit yapar, bunu yiyin selüliti eritir şeklinde değil de genel olarak bilinen bilgi çok yedikçe o çok yenilen veya dengesiz beslenme yağ oluşumuna neden olur.
Yağ olur.
Ne kadar çok yağımız varsa o kadar çok selülit oluşumuna yatkın oluruz.
Peki bir de şöyle bilgiler var. Çok su için selülitiniz olmasın. Ya da kahve çok içerseniz e, kafeinden dolayı selülitiniz daha da artar şeklinde. Bu bilgiler doğru mudur hocam?
Bu tür bilgiler var. Bu tür bilgilerin hepsi çok fazla kesinleşmiş bilgiler değiller. Ama su içmenin genel olarak metabolizmayı arttırıcı bir etkisi var. Metabolizmayı arttırınca yağ depolanmasını da azaltıyor. Onun e, sadece selülite değil, genel olarak zayıflamaya, bütün vücut metabolizmasına faydası var su içmenin.
Hı hı.
Hatta e, bununla ilgili Hasta Değil Susuzuz isimli bir doktorun yazdığı kitap bile var.
Hı. Hı hı.
Birçok hastalığın nedeninin az su içmekten kaynaklandığını e, söyleyen bilim alemi var, doktorlar var.
Hı hı.
E, ama şu gıda selüliti arttırır, bu azaltır. Bunlar çok ispatlanmış şeyler değil. Yer yer ispatlanmış şeyler de olabilir ama daha çok dikkat etmek gereken e, aşırı kilo alımından, dengesiz beslenmeden ve yağ, yağ arttıracak, vücuttaki yağlanmayı arttıracak fast food tarzı beslenmeden kaçınmak.
Peki şunu merak ediyorum. Çok kilolusunuz, selülitlisiniz. Bir hanımsınız diyelim. Beylerde daha az oluyor madem. Ve e, atıyorum kilonuzdan e, olması gerekenden daha da zayıfladınız. yirmi otuz kilo verdiniz.
Evet.
Selülitlerinizden kurtulur musunuz? Yoksa selülitler yine yerli yerinde kalır mı?
Selülitler yerli yerinde tam olarak kalmaz ama tam olarak da geçmez. Çünkü e, selülitli dokuda öyle bir hal alıyor ki o yağ dokusu, selü, e, selülit oluşturan yağ dokusu e, adeta dolaşımı bozulup böyle e, bir Dar bir alana hapsolmuş hale geliyor.
Hmm. Hı hı.
Orada dolaşım bozulduğu için kilo verseniz bile o yağ hücrelerinin eriyip dolaşıma geçmesi ve oradan kaybolması e, mekanik olarak biraz zor oluyor. Onun için zaten selülit tedavilerinden bir tanesi de mekanik olarak o yağ dokusunu harekete geçirmektir.
Hı hı. Kırıyorsunuz.
Kır, kırıyoruz. Yani bu bazı vakum yapan aletler aynı işi yapıyor. Yine lipoliz amacıyla kullanılan e, mezoterapi iğneleri aynı amaca hizmet ediyor. Yani çok kilo verseniz de bazen o selülitler daha azalarak da olsa yerinde devam edebiliyor.
Peki sporla gider mi hocam? Spor yaparak.
Bunlar hepsi selüliti azaltan faktörler.
Sadece azaltır.
Tabii ki azaltır, sporla da azalır ama selüliti çok fazla değilse ve fibrotik selülit dediğimiz e, adeta kireçlenmiş bir hale dönmemişse sporla, diyetle, beslenmeyle e, onlar gidebilir. Ama özellikle fibrotik bir hal almışsa, yani o yağ dokusu e, selülitli bölgede iyice e, hapsolmuşsa, dolaşım bozulmuşsa, e, kireçlenmiş bir hale gelmişse, daha sertleşmişse onlar genelde öyle e, lipoliz falan yapılmadan geçmiyor.
Şimdi tamam, demek ki dışarıdan bir müdahale gerekiyor ki biz bu selülit denilen kadınlara göre <laughs> canavardan kurtulalım.
Evet.
Hakikaten çok mutsuz ediyor insana, değil mi? Özellikle yaz aylarında daha açık dekolte giyiyoruz, denize giriyoruz.
Kesinlikle eder. <laughs> Evet.
Ee, peki dışarıdan hangi müdahaleler yapılıyor selülite? Bir onu konuşalım. Mezoterapi değil mi bildiğimiz?
E, selülit için yıllardan beri en sık, en yaygın yapılan uygulamalardan biri mezoterapi veya lipoliz dediğimiz uygulamalardır.
Tamam, mezoterapiyle başlayalım.
Başlayalım.
Mezoterapi başka amaçları da var bildiğim kadarıyla selülit dışı. Ama biz selülitle başlayalım mezoterapiye.
Tabii mezoterapi sadece selülitte uygulanan bir metot değil.
Ne yapıyorsunuz?
Tıbbın birçok alanında uygulanıyor.
Hı hı.
Ağrı kesici olarak da çok uygulanıyor.
Hı hı.
Yani kelime anlamı olarak zaten cilt altına bazı iğnelerin, ilaçların e, zerk edilmesi, enjektörlerle uygulanması demek mezoterapi.
Hı hı.
Selülitteki kullanımına gelince e, dediğim gibi selülit oluşan bölgede yağ dokusu dolaşımı bozulduğu için dıştan ağızdan alınacak bazı ilaçlar veya dıştan e, zayıflama vesaire gibi şeyler o dolaşımı bozuk olan bölgeye ulaşıp istediğimiz gibi yağ dokusunu e, eritemiyor. Şimdi burada mezoterapiden amaç nedir? Daha az ilaç, daha spesifik bir bölgeye uygulamak. Bunun için de e, çok çeşitli vitaminler, mineraller, hormonlar, bitkisel ilaçlar gibi birçok karışımlar var bu amaçla kullanılan.
Evet.
Bu karışım ilaçlar e, çeşitli metotlarla selülitli bölge içerisine enjekte edilir. Tabii önceden bunlar direkt enjektörlerle yapılıyordu. Şimdi artık biz onu mezoterapi tabancalarıyla yapıyoruz. Bu da hasta konforunu artıran bir uygulama.
Hı hı.
Bununla ağrı çok çok minimuma inmekte.
Acımıyor yani.
Yani çok az, çok az.
Peki hocam e, selülitli olan bölgeye mi yapıyorsunuz? Yani bacak içi ise bacak içine, e, basense basene, öyle mi uygulamayı yapıyorsunuz?
Evet. Tabii ki, tabii ki kesinlikle öyle. Başka bir yere yapılmıyor.
Hı.
Sadece selülitli olan bölgeye yapılıyor. O bölgede verilen ilaçların yağ dokusunu eritmesi hedefleniyor.
Peki kaç seans yapmak gerekiyor?
E, tabii ki burada probleme göre değişiyor. E, problemin yaygınlığına göre, selülitin çok mu az mı, e, selülitin derecesine göre fibrotik dediğimiz kireçlenmiş hale gelmiş mi, çökme oluşturmuş mu oluşturmamış mı? En hafif selülitte dört altı seansı yapılıyor. E, problem biraz daha fazlaysa on seansa kadar, on beş seansa kadar yapılabiliyor. Tabii sonrasında da bu iyi hali devam ettirmek için ayda bir, iki ayda bir e, idame seanslarını mezoterapileri uygulamakta fayda var.
Peki bu diyelim ki dört altı seans kaç ayda bir yaptıracak hasta?
E, aralıkları biraz dar, ay değil.
Aralıkları ne bunların?
Genelde haftada bir, on günde bir uygulama yapıyoruz.
Gözle görülür bir farklılık oluyor mu seanslar bittikten sonra?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle gözle görülür bir fark oluyor. Selülitte bariz bir azalma oluyor.
Peki e, selülit tedavisinde yine zannediyorum lipolizden de faydalanıyorsunuz değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Lipoliz nedir? Mezoterapiden farkı ne lipolizin?
Ee, Şimdi lipoliz kelime anlamı olarak yağ dokusunun eritilmesi anlamına geliyor zaten.
Hı.
Ee, aslında mezoterapi ile teknik olarak birbirinden çok farklı şeyler değiller. Ama lipolizde daha spesifik olarak uygulanan e, ilaçlar daha çok yağ dokusunu e, daha güçlü olarak eriten fosfatidilkolin gibi bazı etken maddeler, e, daha yoğun yağlanması, selülitleri daha ileri derecede olan ve selülitten ziyade e, bölgesel kontür düzeltme amacıyla kullanılıyor lipoliz iğneleri.
Hı. Nasıl yani tam olarak?
E, diyelim ki mesela basen bölgesinde veya bacak bölgesinde e, yağ dokusundan dolayı bayağı bir e, şekil bozukluğu oluşmuş, kontür bozukluğu oluşmuş.
Kalın. Ha.
Oradaki lipoliz ile oradaki yağ dokusunu eriterek e, incelme sağlamak.
Yani liposuction'ın daha basitleştirilmiş şekli mi oluyor?
Liposuction'ın ameliyatsız medikal olarak yapılanı.
Peki bunda ağrı, zahmet, kanama bunlar var mı? Nasıl bir şırıngayla yapılıyor örneğin?
Aynı şey yine e, mezoterapi tabancasıyla yapılıyor.
Tabancayla mı? Tamam.
O tabancayla ağrı normal enjeksiyona göre çok çok minimuma iniyor.
Hı.
E, tabii ki her uygulamada olduğu gibi bazen, her hastada değil ama e, enjeksiyon yapılan yerde hafif ağır, e, ödemler, şişmeler, morarmalar olabiliyor. Bunlar geçici şeyler.
Kaç gün sürer? Örneğin e, yani bunu yaptırdıktan sonra birkaç gün sonra bir tatile çıkılabilir mi?
Tabii ki çıkılabilir.
Yaz tatiline.
Tabii tabii onu engelleyen bir durum değil.
Lipolizi kaç seans yaptırmak lazım?
E, lipolizi de yine probleme göre ama bütün bu uygulamalar minimum dört seanstır.
Hı hı. Peki şimdi ben yeniden mezoterapiye ve e, lipolize şöyle döneceğim. E, mezoterapi özellikle saçlar için değil mi? Erkeklerde saç dökülmesi malumunuz, az önce de söyledik.
Evet. Hı hı.
Size de başvuran erkeklerin çoğunluğunda bu problem var.
Evet, saç dökülmesi <laughs> problemi.
Evet, mezoterapiyle o saçları dökülmeden kurtarmak mümkün mü? Yoksa dökülen saçların yerine yine mezoterapiyle yeni saçlar çıkıyor mu?
Yok. Şimdi saç mezoterapisi de yine son yıllarda e, bayağı heyecan uyandıran konulardan biri. Saç mezoterapisi klasik mezoterapi ile zaten yıllardan beri yapılıyor ama son yıllarda bir de P R P ile saç mezoterapisi yapılıyor.
Hı.
E, burada erkek ve kadındaki uygulamayı ayırmakta fayda var aslında. Sadece erkeklerde yaptığımız bir uygulama değil.
Hı.
Çünkü kadınlar da saç dökülmesinden çok muzdaripler. Kadınlardaki saç dökülmesi her ne kadar e, büyük oranda fizyolojik saç dökülmesi olup yerine çıkıyorsa da tabii bunun yerine çıkma süreci, saçlarda seyrelme, incelme gibi problemler e, kadınları mutsuz ediyor.
Hı.
Onun için saç mezoterapisini öncelikle bayanlara da uyguluyoruz. Bayanlara uyguladığımızda da yine aynı şekilde e, saçları besleyici vitaminler, mineraller, ilaçlar bulunuyor bu karışımın içerisinde.
Hı hı.
Bunlar yine ağrısız bir şekilde mezoterapi tabancasıyla saç derisinin içine enjekte ediliyor.
Hı.
Ee, bu uygulama da yine haftada